Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor
Var.
Act 1, Act 2, Act 3 final bölümlerini sizlerle oynayacağız. Evet, gidiyorum.
Yedi.
Derin kök aynada var mı? Alak hemen şunu.
Abi.
Hemen yöntem falan yapmayacağım. Bu da Hello Neighbor serisinin ikinci bölümü olur. Benim için de iyi olur.
Yok.
Sizin için nasıl oluyorsa olsun. Hatta kısa bir yöntemle yapayım.
Onu bakalım.
Herkes öyle oynasın.
Abi bakın gidi. Ata. Da. Ay ay. Aki.
Kısa bir yöntemle birinci yöntem. Kuş var mı? Derin aynada kuş var mı? Çekti çektim ben. Buraya girdik kıta. Kıta da kolay bir yöntem var. Onu sizlerle göstereceğim. 4 tane envanterimizi kutuyla kaplıyoruz. Aldık mı? Şimdi gidiyoruz.
Hadi.
Bilmeyenler çok yani. Bunu ben tek öğrendim, başkaları da mı yapıyordu? Hiç bilgim yok.
Abi.
İki tane kutumuzu burada bırakak. Üç tanesi de alalım. Bir tanesi kalsın. Şunları ezip de gidebilirsiniz. İki tanesini şuraya koyak. Gider misin? İki tane koyduk mu?
İki.
Şimdi aldın bu kutuyu.
Aldı.
Şimdi çıkacağız şunun üstüne. Tamam, geldik. Bu da bir oyunun hilesi olabilir. Herkes orayı açmakla uğraşıyor çünkü. Aranızda yapanlar olabilir. Şimdi burada bir son geliyor. Koş.
Kaç.
Koş koş.
Anne kaçırdı.
Tamam. İki tane üst üste ses çıktı. Bunu nereden aldın sen? Annemin yanındaydı. Çık.
Geç. Yok geçti.
Bunun şimdi açılmasını bekliyoruz. Kapının. Çocuk. İki, Act 2 bu arada. Act 2. Bölüm seç kısmından Act 2 bak. Bak oraya da benzemiyor mu?
Ama
Sen çık. Biz alamıyoruz. Ama Act 2. Bak gel. Şimdi ne yapacaktık ya?
Aldı.
Anahtarla kaçmayı deneyeceğim. Levye ile kolay da anahtarla kaçmayı deneyeceğim. Ben birçok deneyimi anahtarla kaçmayı denedim. Akşamların çok iyi oluyor. Ya yakalasın. Akşamların daha iyi oluyor. Görmüyor da. Yakala kardeş. Oğlum bir de onun evden çıkmasına mı bekleyeceğim amına koyayım ben. Görmesin.
Arka camı kırsam.
Koltuk.
Çıkmıyorsun oraya.
İki.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Kaç şunları.
Well, I am rather busy.
Yakalarsa bir şey olmaz. İngiliz anahtarını alsanız yeter. Aldın mı?
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Gel. Kapıya kapan. Kapıya kapan. Bu arada çok karanlık oluyor PC'den oynayanlar için. Bu açılan yerleri fark ediyor da geliyor ya. Böyle iş gördünüz mü ya? Şuradan gitmeyin. Aa doğru. Oğlum benim vanayı almam lazımdı ya. Ben Oğlum önüme aç. İki tane de kutu alsam iyi olur.
Uy.
Ses var biliyorum ben yine.
Abi.
Az kalsın yakalanıyordum. Gece bitirmeye çalışacağım. Yakalanmasam iyi olur. Yakalanırsam tüm her şeyim gider. Şaka şaka gitmez. O cebimiz karıştıramaz. Şerefsiz bizi de kaçırmış. Giderik. Kuşladım. Giderik.
Tamam, bizim vanayla birkaç işimiz daha var. Tüm vanaları açacağız diye biliyorum ya. Vanaları açmamız gerekiyor, vanaları.
Abi.
Al şunu. Gel. Şu sana anahtarı alan yeri de aç. Gidelim.
Abaka.
Al. Al.
Dur dur dur.
Sesleri duyuyorum. Tüm vanaları açmadım. Gidip o yeri de açayım. Buraya gelmişken şuradaki vanayı da açık. Açtık. Bir buydu. İki tane var olması lazım. Bak sen nereye?
Hayır hayır, gel şuraya.
Başka yoktu galiba. Varsa yok diyeceğim. Bu kadar hatırlıyordum ben kırmızı anahtar açtığımda. Gidelim şimdi o bebek odasına. Bebek odasından sonra iş bitiyor zaten. Ya, kaç dakika sürdü bu arada? Bakacağım videonun sonunda. Ha. Oyunu bitiremeyeceğiz ama yarıda kalır. Üçüncü bölüme geçtiğimizde üçüncü bölüm ayrı çekeriz. Birinci bölüm yoksa. Şunu geçeyim, videoyu bitireceğim. Tuvaleti açmaya gerek yok. Şurayı açsak bizim için iyi. Şimdi hiç şuradaki denizi doldurup dondurma.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy.
Yeniden başlat. Bug'a girdi karakter. Orada dolmuştur herhalde. Oldu çünkü elimizde hiçbir şey yok.
Baba.
Gidelim şimdi oraya. Kırmızı anahtarı alak kaçak. Birinci ve ikinci bölümü ayrı çektim. Üçüncü bölümünü ve final bölümünü ayrı çekeceğim.
<laughs> Hakikaten oğlum ben. Yok.
Erimiş. Buzlu.
Зыбоблачная дуся по грабзонам Денеля санам радокке. Масса рахоши воны стее тышеситига пельная вагатшина досня очетнание нойвеза зенатильна. Рот болиты, жумества и
Aç. Uyu. Ya yakaladı ya.
Yakaladı. Yakaladı.
Açtık kapıyı. Açtık. Biz ve sonra ayrılacağım. Kaçıyorum ben. Yani bu da burada bitiyor arkadaşlar.
Ama.
Devam et. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir.